Rab, senin önüne geliyoruz, sana şükrediyoruz bize bugünü verdiğin için. Her şeyden önce tek başına tapındığımız için değil ama bir aile olarak bulunduğumuz için. Rab, eğer herkes birbirine selam versin derse birisi, biz sabaha kadar sohbet edebiliriz. Akşama kadar iyi vakit geçirebiliriz. Ama bugün sadece iyi vakit geçirmeye değil, senin önünde alçalmaya geldik. Bugün seni hatırlamak istiyoruz. Bugün seni kutlamak istiyoruz. Bugün dans ederken sadece fiziksel olarak iyi vakit geçirmek değil ama senin zaferini ilan etmek istiyoruz Rab. Aynı bu Perşembe günü Zafer Bayramı olduğu gibi bugün de Zafer Bayramı Rab, ama senin göklerin egemenliği Zafer Bayramı ve bugün bunu ilan etmek istiyoruz İsa'nın adıyla. Amin. Bilmediğimiz bir ilahiyle başlayacağız ama umarım bu tapınmanıza engel olmaz. Bizim Tanrımız güçlüdür. Bizim Tanrımız kendi halkına önderlik eder. Onun önünden düşman. Zafer sesiyle, zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer. Zafer, zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer. Bizim Tanrımız, bizim Tanrımız güçlü. Bizim Tanrımız bir halkına önderlik eder. Onun önünden düşmanlar. Zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer. Oh, zafer sesi hep birlikte, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı. Son bir kez zafer sesiyle. Zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer. Rab, düşmanların çoğaldı, bana karşı ayaklanan çok. Canım için çokları verdi. Allah'tan onun kurtuluşu hep birlikte. Fakat sen ya Rab çevrenleri Fakat sen ya Rab çevremde bir kalkansın, izzetim beni yükselten. Fakat sen ya Rab, fakat sen ya Rab, yanında beni kuşatan, kalbim o bileğinden ilan ederim. Yanında beni kuşatan, kalbim o bileğinden. Çünkü sen ya Rab çevremde bir kalkansın, izzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab çevremde bir kalkansın, izzetim beni yükselten sensin. Rabbi sesimle çağırdım ve kutsal adına bana cevap verdin. Yattım ve uyandım, Rab bana destek oldu. Çünkü sen ya Rab çevremde bir kalkansın, izzetim beni yükselten sensin. Fakat sen ya Rab çevremde bir kalkansın, çünkü sen ya Rab çevremde bir kalkansın, izzetim beni yükselten sensin. Beni yükselten sensin. Kanat kampında ilk gün bir konser oldu, herkes dans etti. İkinci gün başka bir konser oldu, herkes dans etti. Üçüncü gün başka bir konser oldu, herkes dans etti. Ben dans etmedim çünkü benim ayağım iyi değil. Ve şu an sizi o kadar çok kıskanıyorum ki ben dans etmek isterdim ve coşmak isterdim. Çünkü ağzımızla bir şey ilan ettiğimiz zaman İsa'nın adıyla zafer vardır, güçlüdür. Ama sadece ağzımızla değil, vücutlarımızla da bu zaferi ilan edebiliriz. O zaman uyandığınıza göre bir daha deneyelim. Yahve Yire sağlayandır Rab lütfun benim için yeter, yeter, yeter. Yahve Yire sağlayandır Rab lütfun benim için yeter. Yahve Yire, Yahve Yire sağlayandır Rab lütfun benim için yeter, yeter, yeter. Görkem, görkem bize Zenginliğine göre bütün ihtiyacımı karşılar. Tanrı meleklerine buyruk verecek. Her yerde beni korusunlar diye diye, her yerde Rab beni. Daha hızlı Yahveye. Yahve sağlayan Rab lütfu benim için yeter, yeter, yeter. Yahve sağlayan Rab lütfu benim için yeter. Görkemli zenginliğine göre bütün ihtiyacımı karşılar. Tanrı meleklerine buyruk verecek. Her yerde beni korusunlar diye diye, her yerde Rab beni. Son bir kez görkemli. Görkemli zenginliğine göre bütün ihtiyacımı karşılar. Tanrı meleklerine buyruk verecek. Her yerde beni korusunlar diye diye, her yerde Rab beni koruyor. Rab sana şükrediyoruz gerçekten. Çünkü birçok ilahinin söylediği gibi sen ayaklarımızın kaymasına izin vermeyen, her zaman bizi koruyan Tanrısın. Eğer bir gün sana tapınmak için bir gün senin tapınağına geldiysek, senin huzuruna geldiysek, sen izin vermiş olduğun için. Eğer bir trafik kazası geçirmediysek, eğer Rab asansörde kalmadıysak, eğer sabahleyin uyanabildiysek Rab, bu senin merhametin, senin sevgin sayesinde Rab. Ve bir gün bize verdiğin bu fırsatla senin önüne geliyoruz. Sana tapınıyoruz, sana şükrediyoruz Rab.